Merhabalar, bugün Neptün transitlerinden bahsedeceğiz. Ee, Neptün transitleri ile ilgili çünkü kafa karışıklığı var her zaman olduğu gibi. Aslında Neptün doğasına da uygun. Şimdi Neptün normalde matematik yoluyla keşfedilen ilk gök cismi. Ee, hani bakın onun doğasını anlamak için bu bilgi bence çok önemli. Matematikle keşfedilen ilk gök cismi aslında şunu anlatıyor. Yani matematik yardımıyla orada <laughs> bir gezegen olduğu düşünüldü. Ee, ve teleskoplar oraya çevrildiği zaman bir bakıldı. Aa, Neptün. Orada aslında buradan fark ettiyseniz çok açık bir şekilde bir analoji var burada. Neptün görmeden bilmek. Ee, ya da bir varsayım, değil mi? Bir varsayımın doğrulanabilmesi ya da yanlışlanabilmesi gayet mümkün. Ee, bu noktada doğrulanmış oldu. Peki astrologlar o zaman ona neden e, hatalar, yanılgılar falan diyor? Birazcık onu spiritüel de görüyorlar biliyorsunuz. Bence hiç öyle değil. Ee, görmeden bilmek derken tabii spiritüel bir konuyu bahsetmiyorum. Ee, Jüpiter'in boğa benim zaten spiritüelden bahsedecek bir durumum da yok. <laughs> Şöyle ki e, Neptün size çeşitli varsayımlar ürettirir. Yani hangi gök cisminize e, değiyorsa o noktada varsayımlar üreteceksiniz. Aslında bir şeylerden şüpheleneceksiniz. Bakın aynı matematik yoluyla keşfi gibi. Şu noktada bir şey olmalı. Bu noktada bir şey var sanki. E, belki bunu matematik yoluyla da ulaşabilirsiniz. Yani çoklu sonuçlardan e, doğan bir e, kafanızda algınız ya da bildiriniz oluşur, değil mi? Ama bu mantıklı olmak zorunda. Dolayısıyla hani bu noktada aslında yanılmıyorsunuz. Aslında gerçeğini henüz görmeden bir şeyden şüphe ediyorsunuz, değil mi? Ama neden? Ortada bir takım, e, çünkü sizin bu olasılıkları düşünmenize neden olan bir çoklu sonuç doğası var. Şöyle düşünün, e, mesela aldatılmalarla da çok o, ilgili e, görüyor bazıları. Oradan örnekten yürüyeyim. E, diyelim ki birisi Neptün transitine uğrayacak. İşte karısı kendisiyle çok ilgileniyor. Ondan sonra ama çoğu zaman sessizleşiyor. Ee, işte cep telefonunu alıp oraya buraya çıkıyor falan. Ondan sonra cep telefonunu kocasının karıştırmasına izin vermiyor. Ben karıştırıyorum mesela Tolga'nın ikisini, çok zevkli oluyor. <laughs> Babasına böyle kalpler çiçekler yazıyorum. Ee, abisine üstünde ne var diye dalga geçiyorum. Yani Tolga yazmış gibi yapıyorum böyle. Onu rezil bir duruma düşürüyorum. Bu da Neptün doğasına uygun değil mi? Hani e, çünkü şöyle bir algı da oluşuyor. Hani bu Tolga'dan mı geldi? Hayır, hemen benim olduğumu anlıyorlar aslında. Ben sık sık böyle yaptıklarını <laughs> e, yaptığım için. E, dolayısıyla bakın aslında beni gerçekten görmüyorlar. Ama bir şekilde e, daha evveliyat olduğu için ya da işte benim karakterimin yarattığı çoklu <laughs> sonuçlar olduğu için bir varsayımda bulunuyorlar ve bu varsayım da yüksek ihtimalle doğru.
Şimdi tekrar o kısma geri dönelim. İşte acaba diyor bir karım beni aldatıyor mu? Ya da bu kocam beni aldatıyor mu da olabilir. Şimdi onu gözleriyle görmedi değil mi aldatıp aldatmadığını? Ama e, Neptün birazcık aymasını sağlıyor değil mi? Şimdi gözleriyle görmüyor ama biliyor. Ha belki yanılıyor da olabilir. Bu noktada e, yanılgının doğasına da bahsedeceğim birazcık. Hangi noktada yanılgı olur? Dolayısıyla e, böyle bir durum söz konusu. Yani aldatılma değil aslında, aldatıldığının e, farkına varma ya da buna ayma diyebiliriz Neptün. Yani e, belli varsayımlar oluşturuyorsunuz ve bu varsayımlar doğru ya da yanlış çıkıyor. Hangi anlamda yanlış çıkar mesela ondan da bahsedeyim. Rüyamda gördüm. Ee, işte karmik astroloji hocam bana aldatıldığımı söyledi. Ee, kahve falında çıktı. Ee, bakla falın, bakla falı öğretmenim. Bu arada her şeyin öğretmeni var. Niye bakla falı öğretmeni yok? Ee, bana aldatıldığımı söyledi gibi e, durumlarla siz bir şüpheye e, kapılıyorsanız tabii ki bu varsayımın hani yanlış çıkma olasılığı çok doğru. Çünkü Neptün matematik yoluyla keşfedilmişti. Hani karmik astrolog haritaya bakıp aa şurada Neptün varmış geçmiş yaşamlarında da Uranüs'müş demedi. Değil mi? <laughs> Dolayısıyla evet çok dalgacı bir tarafım var. Ayım aslan, Satürn'üm aslan. E, dolayısıyla e, hani Neptün'ün e, yanılgılarla ilgili olması bu şekilde. Bir de transitten örnek vereyim. E, şöyle ki işte transit geldi, kişi aldatıldığını öğrendi. Şimdi bakın astrologlar eskiden e, işte Neptün transiti geliyorsa aldatılma diye bunu etiketlemiş. Ama öyle olmuyor. Aldatılalı kaç ay olmuş ya da yıl olmuş. Neptün transiti yokmuş ki o sırada. Bir sürü örnek yapıyoruz okullarda, astroloji akademilerinde. Hani orada da görüyoruz. Hani aldatılma başka koşullar altında gerçekleşiyor. Neptün transiti geliyor, kişi düşünmeye başlıyor. Şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu, acaba aldatılıyor muyum diye. Şimdi bu durumda siz buna aa, Neptün'e aldatılma diyorsanız nesnel ilişkinliği çok kuramamışsınız demektir. Biraz saçmalık var orada. E, dolayısıyla Neptün'deki durum bu. Bu arada işin birazcık aldatılma, yanılgılar, şu bu durumlarına takıldım ama Neptün'ün tasarılar olduğunu da unutmamak gerekiyor. Mesela Neptün transiti alan kişi e, hangi gök cismine e, bu transiti alıyorsa ne yapacak? Orada bir takım varsayımlarla birlikte tasarılara da e, şey olacak. Yani onu çok spiritüelleştirenler ilham almak falan diyor. E, ya makine tasarımından bahsediyorum. Hani ilham perisi e, Abdurrezzak geldi işte şöyle yap falan demiyor. Sol ya da sağ omuz başımdan. Melek de o. Neyse. Onlar da varsayımsal varlıklar değil mi?
<laughs> Yani Neptün demem o ki aslında hayal ürünü şeyleri sembolize etmez. Mesela simülasyon, üç D gösterimler e, ya da biraz önce de dediğim gibi bir makine tasarlıyorsunuz. E, haliyle böyle şeyleri sembolize eder. Bunun da sebebi aslında Sümer'de yatıyor. Sümer arketipinde tabii her şeyin nedeni orada yatıyor, ayrı mevzu. E, Enki adlı varlık, yani e, Yunan mitolojisiyle Satürn adını almış. Ondan önce de Kronos'muş. Onu birazcık evirip çevirip Satürn yapmış Yunanlılar. Enki adlı varlık orijinali, o aslında daha sonra da Neptün adını alacak. E, aslında Apsu'da yaşıyor, yani Engin e, yeraltı suyunda yaşıyor. Bu arada Tiamat, işte tatlı su, tuzlu su, onlar hepsi bir bütün aslında. Orada yaşadığı için şimdi Enki ne yapıyor? E, icat eden kişi diye geçiyor Sümer kültüründe. Sistem kuran kişi, icat eden kişi. E, orada yaşayan bir varlıktan bahsediyoruz. Bakın e, Satürn Neptün değil ya da Neptün Satürn değil ama Enki'nin yaşadığı varlık olarak kişiselleşmiş. E, hani burada bir alegori var. Nesnel ilişkinliği hani direkt değil de dolaylı olarak kurmak gerekiyor burada haliyle. E, o da aslında e, hani hiçbirimiz görmüyoruz, e, duymuyoruz. Enki orada yaşıyor ama o yaşadığı yeri de hiç görmedik. Sümerler için konuşursam. Dolayısıyla hani durum bu. Gerçek tasarıların yapıldığı bir alan. Ama tabii yanlış kullananlar için ne olacak? Rüyamda gördüm. Baklavalı hocam bana öyle söyledi. Ee, geçmiş yaşantımda şöyleydi, böyleydi falan. Onlar hep zaten e, hani yanılgılarla ilişkili olacak. Ha, her zaman yanılgılarla ilişkili olmayacak. Hani doğru şey yanlış saat bile günde iki kere doğruyu gösterir. Yalanların içine zaten hani azıcık gerçeklerin karıştırılmış halini de her zaman görürüz. Böyle. Ben şu anda neredeyim? Hangardayım. Bizim kitapların tutulduğu depoda. Şuradan bakıyorum. Şurada bir şey var. Garip bir şey. Tolga'nın ıvır zıvırı var. Şuradan bakıyorum. Bot duruyor hala. Rezil bir durumda. Değil mi? Şuradakiler hakkında varsayımlarda bulunuyorum. Masaya benzer bir şey var. Şimdi ben görmüş oluyorum. Ama mesela benim arkamda ne olduğunu ya da önümde ne durduğunu siz tahmin edebilirsiniz. Yani bir hangarda ne olur? Değil mi? Yüksek olasılıkla olabilecek bazı şeyler var. Üstelik biz bir yayın eviyiz. İşte bir sürü kitap var falan filan. Demek ki bunları düşünebiliriz. Görmeden bilebiliriz. Bir sürü kitap varmış. Ne kadar çok kitap var. Çamaşır makinesi bile var. Evet. <laughs> Çoklu sonuç doğasını da unutmamak gerekiyor Neptün'ün. Ee, hani bazen hiç tahmin etmeyeceğiniz şeyleri de açığa çıkarabilir. Ee, onu da düşünmek lazım. Hiç tahmin edilmeyen şeyler neler olabilir mesela? Bakayım hiç tahmin edilmeyen bir şey var mı burada? Yok. Çok garip değil mi? Bak bu da aslında varsayamadığımız bir şey. Neptün söz konusuysa her şeyi varsayabilmemiz gerekiyor. Tabii ki akıl, mantık, hani realite çerçevesinde.